Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere çok turlu potansiyometreyi kırmıştım. Ve direksiyonu force feedback ile yapmayı düşünüyorum. Yani aynı arabada olduğu gibi kendisi otomatik toparlayan şekilde, aynen bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Bunun için birkaç e, siparişim oldu. Videonun ilerleyen kısımlarında da onları da detaylıca göreceksiniz. Kasnaklarım basıldı. H T D üç M ile yapıyorum. Siparişlerim geldi. Ancak bir tane kayışa ihtiyacım var. O kayışı da şimdi almaya gidiyorum. Dün on on beş dükkan dolaştım kayış işi yapan. Ancak hiçbir şekilde bulamadım. Bugün internetten araştırdım. Bulunduğum ilde Konya'da bunu yapan kesep bir üretici firma varmış. Oradan istediğim ölçüde kestiriyorum şu anda. Hatta belki de kesilmiştir, ben yola çıktım çıkalı. Şimdi onu teslim almak için gidiyorum. Bayağı bir geldim. Hemen aldım. Şu iki kayış. Ee, yüz on lira verdim. Bir tane de yedek yaptım her ihtimale karşı. Sorun olursa hemen değiştireceğim. Tekrar buraya gelmemek için. Firmanın iletişim bilgilerini aşağıya yazarım ya da e, kart vizitini aldım, fotoğrafını biraz sonra videonun bir yerine atabilirim. Almak isteyene e, yüz on liraya iki parça kayışımı aldım. İhtiyacım olan malzemeleri göstereyim. Bir altı yüz pulsluk, altı yüz atımlık bir rotary encoder. Direksiyondaki dönüşü bu algılayacak. B T S yetmiş dokuz altmış motor sürücü kartı kırk ampere kadar destekliyor. Birkaç jumper kablo ve biraz önce aldığım, e, H T D üç M kayışın üstünden geçecek kasnaklar. Bu kasnakları sabitleyeceğiz. Motorumuz da bu. Kullanmadığım su arıtma cihazının pompasının motorunu kullanacağım. yirmi dört volt. Hadi bakalım montaja başlayalım.
Bu kısma direksiyon gelecek. Enkoderi buraya tutturduk. Kayış motora gidiyor. Mekanik kısım tamam. Bundan sonraki kısım elektronik.
Olmaz kardeşim cakla ya. Bura zaten girişli cak. Ne işi var cakın ya?
Sen ne jakından bak.
Aç.
Sen T üç üç yollu var mı?
Allah Allah. Bellemiş bir cak. Bellemiş bir cak da cak diyor.
Bir Jaco var mı?
Üç yollu jak. Jaklar ya. Bak şey olsa.
Ondan değil, şunun aynısından olacak. Evet, burada dedim de bundan.
Bulamadım lan, bulamadım. Evin oradaki hırdavata gittim dün.
Ver ince tornavida usta.
Hırdavat'ta ne iş var onun?
Nereden bulacağım işte onu bulamadım.
Elektrikçiden bulacağım.
Açayım. Hangisini açayım ben?
Şunu şunu şunu. Ha, onu aç.
Şunu aç.
Ha, onun ikisini açacaksın. Aç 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 aç. Aç ıcık daha aç. Bu ıcık kalın ya kapı. Aç. O da kalın kalın ya. Neyse bak. Tamam giymedim. Hı. Giymiştir zaten. Getir usta lehimi. Turgut sen de lehim telini tut.
Al sana neyim?
Getir ben tutacağım, sen lehimleyeceksin.
Lehim teli.
Şöyle birimizin tutması lazım. Getir. Bak ikisini yan yana tutacağım. Lehimleyeceksin, tamam mı?
Onlar pek sağlam olmayacak. En ufak şeyde kırılacak bunlar.
Yo bu sağlam olur. Lehim tuttum onu. Oo, neye kırılacak?
Sen ne diyorsun?
Hey.
Hop dur.
Görmeden bak nasıl lehim yapıyor yemin ediyorum.
<laughs> Vallahi hakikaten ha. İğne deliğinden lehim yaptı adam ya. Special thanks for diye ek etiketleyeyim hepinizin Instagram'ını ekleyeyim.
Yok lan Ali Usta'nın Instagram bilmiyor musun? Robin Hood Ali.
<laughs> Pahalı alıp ucuz satar.
En pahalı pahalı zaten.
Bozuklukları da tamir ediver.
Aynen.
<laughs>
Robin Hood Otomotiv.
Tabii lan o bizim işimiz.
Şimdi piyasanın biraz yükselmesini bekliyorlar.
Şuranın.
İşte oraya çekti arabayı.
Aynen.
Yükselsin ucuza satacak.
<laughs> Aynen öyle. G N'de ucu şu.
Nasıl yani?
Tamam mı? Sasede zaten. G N'de bu. Tamam mı?
Tamam abi.
Bu. Siyah sen ters bağladığın için şu beş voltluk olduğu için kırmızıyı buna bağladık usta. beş voltluk uç.
Tamam.
Anladın mı? Şunlar da motor dönüşleri.
Tamam.
Anladın mı? Bir tanesi boşta kalacak zaten.
Anladım.
Tamam. Şimdi e, şeyin öbürü hangi?
Dün bütün sistemi kurduk. Şu kayış motora gidiyor. Bu motordaki dönüş buradaki dişliden direksiyona geçiyor. Şurada enkoderimiz var. Arduino'muz ve şurada da bir motor sürücü kartımız vardı ama motor sürücü kartımızda bir arıza varmış. Bunu tekrar garantiye gönderdim. Enkoder okuyor. Arduino komut veriyor ama motor sürücü kartından motora dönüş gelmiyordu. Motoru doğrudan elektriğe bağlayınca motor çalışıyordu. Tek sıkıntı motor sürücü kartında olduğunu düşündük. Çünkü farklı bir şekilde bir işlem yapınca çalışıyordu. Biz de motor sürücü kartını tamirata gönderdik. Olursa tamiratı, olmazsa yenisine bakacağız. Ben sorunu motor sürücü kartında demiştim ama Dirençnet'ten olumsuz cevap geldi ve motor sürücü kartımın çalıştığını söylediler ve buna istinaden bir de video gönderdiler. Evet, motor sürücü kartım çalışıyor. Ben de gördüm videodan. Bunun için de ayrıca Dirençnet'e çok teşekkür ediyorum. Ee, uğraştılar o kadar benim için. Motor sürücü kartım geldikten sonra yine çalıştıramadım. Bir motor daha aldım ben. Ama gariptir ki o motorla da çalışmadı. Hani ben sorun demek ki dedim, hani motor sürücü kartında değilse sorun motorda. E, motor da geldi. Şu anda gördüğünüz motor. Ama yine çalışmıyor. Ya dedim o zaman kesin Wellcheck programında. Yani Wellcheck programı çalışmıyor. Wellcheck programını denedim. Değiştirdim. Başka bir yerden indirdim. Olmadı. Dedim Wellcheck'siz deneyeyim o zaman. Doğrudan Assetto Corsa'ya girdim. Aynen beklenen sonuç gibi yine çalışmadı. E T S'ye girdim, yine çalışmadı. Sorun nerede? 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 Delireceğim ya. Yok, bulamıyorum. Sorunu bulamıyorum. Sorun orada da yok. Çalışmıyor. Çalışması için her şey geçerli. Çalışması için gerekli olan her şey var. Ama çalışmıyor. Ve sonunda bir dakika, buldum. Tam ortaladım, durdu. Sağa çeviriyorum, sola dönüyor. Ortaya alıyorum, duruyor. Buraya çeviriyorum, dönüyor. Huhu! Ne kadar çevirsem o kadar hızlı dönüyor. İşte bu. Çok uğraştım. İki tane motorum var. Motor sürücü kartım tamire gitti geldi, sorun olmadığını söylediler. Vallahi her şeyi denedim. Sonunda buldum. Sonunda. Huhu! İşte bu ya. Oh. Şimdi şu dişlileri de takayım da. Huhu! İşte bu.
Sola çeviriyorum, sağa dönüyor, sağa ç- Ya oh ya, bak, hiçbir şeye bu kadar rahatlamadım. Yeminle hiçbir şeye bu kadar rahatlamadım. Ya o kadar demeyeyim de yani çok sevindim yani. Unutmadan yapımda emeği geçen herkese tek tek teşekkür etmek istiyorum. Teknikte Hüseyin'e, elektrikte Ali Usta'ya, elektronikte Gökhan'a, yardım ve yataklıkta Tunağan'a çok çok teşekkürler ediyorum. Yani burada herkesin bir emeği var. Onlara da bu şekilde bir teşekkürü unutmadan etmek istedim.